Arkadaşlar şu anda da başka bir yerdeyim. Nerede, nerede olduğumuzu şimdi anlatmaya çalışacağım. Şöyle geriye doğru dönüyorum. Şuradan aşağı daha önceki videolarda göstermiş olduğum viyadük, büyük bir viyadük vardı. Ondan sonra siyah boyalı yer vardı. Yani Kölik sınırları içerisindeyiz. Burası neresi? Kölik Irmakyanı köyünün Serindere Mahallesi. Şeyden, su kavuşumundan Yusufeli'ne giderken Kölik'e varmadan sağ taraftan yukarıya derenin içerisine derenin içerisine yukarı bir şey çıkıyor. Bir yol çıkıyor ve orada bir mahalle vardı. Kölik'in Serindere Mahallesi. O orada da şey vardı, viyadük ve viyadükte de su nereye kadar çıkacak siyah boyayla işaretlemişlerdi. Ben de o siyah boyalı yerin karşısına geçip de size suyun nereye kadar çıkacağını biraz daha net göstermek istedim. Yukarıya geldikçe bu yol nereye kadar devam ediyor diye ben de geldim. İlk defa geldim buraya kadar. Şu etrafı bir göstereyim. Buradan bir küçük bir su akıyor. Aşağıdan devam ettik. Yol burada bitiyor. Şimdi yine aşağı doğru baraj tarafına doğru dönüyorum ve buradan devam ediyoruz. Burada bir kısım yerleri su almıyor, bir kısmını da alıyor. Burada bir kamelya var.
Son durak.
Son durak kara toprak, yanlış söyleme.
Ha, doğrudur.
Bu yol çok iyi değil ancak ben de ilk defa geldiğim için nereye kadar çıkıyor diye merak ettim. Ve yolun son noktasına kadar geldik. Devam et. Buraların bir kısmını su alıyor, bir kısmını almıyor. Eğer gösterebilirsem Nereye kadar su çıkacak onu göstermeye çalışacağım. Merhaba. Adın ne senin? Bu köylü müsün sen?
Utanıyor.
Kimlerdensin? Burada mahalle olduğunu biliyor muydun sen?
Biliyorum. Bak burası ha. Burası bir köprünün yatım koymuş. Buraya bir yukarı yoldan birleşen yolu bulmak lazım. Yani o köprüden yukarıya doğru şey yapmış ya, e, şeker inşaat, yakıp şeker yapmış o yolu. O, oraya oradan gidip köprüye çıkmam lazım.
Burada dur. Buradan bir yerden şu taşların üzerine çıkmamız lazım. Dur burada. Şu anda yine aynı yerdeyiz. Kolik Köyü'nün Serindere Mahallesi. Bu evler su altında kalmıyor. Şuradan eğer geçiş varsa o taşın üzerine geçip oradan o viyadüğün karşısında siyah boyalı yerden suyun dolacağı yeri göstermeye çalışacağım. Buradan bir sanki bir yol var gibi. Buradan devam ediyoruz. Buradan bir yol var. Al. Aşağısını göstereyim. Evet. Selamete çıkmış durumdayız. Buradan eğilerek geçmek zorundayız. Ah.
Şöyle arka tarafı göstereyim. Buradan geçtik. Oradan çıktım. Burası Kölik Köyü'nün Serindere Mahallesi. Bu evler su altında kalmıyormuş. Burada bir hoparlör var. Evet, tam istediğim noktayı yakaladım. Tam istediğim noktayı yakaladım. Arkadaşlar, bakın, viyadüğün ayağında siyah boyalı yerleri görüyorsunuz. Şu anda bulunduğum nokta o siyah boyalı yerin hizasında. Aşağıda da baraj nehri gözüküyor. Su gözüküyor, baraj gözüküyor. Dolayısıyla bu su bu siyah boyalı yere kadar çıkacak. Şöyle biraz daha devam edeyim. Bunlar da Kölik'in Serindere Mahallesi'ne ait evler. O beyaz olan bina cami. Yolun hemen sol tarafındaki. Bu evler su altında kalıyor. Ancak şu arkada göstermiş olduğum, biraz önce göstermiş olduğum yerler su altında kalmıyor. Şu sol tarafa gidince Artvin Erzurum tarafına gidiliyor. Sağ tarafa gidince Yusufeli tarafına gidiliyor. Oradan tünelin çıkışından burada bir yol yapmışlar. O yolla demek ki bu mahalleye ulaşım sağlanacak. Yine devam edeyim. Şu taşın başına geçip oradan da görüntülemem lazım. Evet.
Arkadaşlar geri dönüyorum şimdi. Aracın yanına gitmek için. Biraz önceki videomuzda kaz uçmaz Laz uçar dedik. Bir yanlışlığı düzeltelim. Artvin Yusufeli deyince bazı insanlar Yusufelileri de Laz biliyor. Bizim Yusufeli'nde altmış köy var. Bu köyün üç tanesi Gürcü köy. Gürcüce konuşur. Onun dışında geri kalan köyler tamamen Türktür. Kafkas Türkü veyahut da Ahıska Türkü, Kıpçak Türkü. Dolayısıyla biz Laz değiliz. Ama işte Hopa, ondan sonra ne bileyim Gürcülerle vesaire kaynaşmış durumdayız. Aramızda herhangi bir ikilik ayrı gayrı yok. Dönüş yolumuz burası. Şimdi videoyu kapatıyorum ve bu videoyu da burada bitiriyoruz. Arkadaşlar kanalımızın izlenme oranı çok fazla. Ancak e, abone sayımız da baraj suyundan hızlı ilerliyor. Yani baraj suyu günde bir metre yükseliyor. Bizimki yüz yüz ilerliyor ama bu emeğe, bu gayrete karşılık onun bin bin gitmesi lazım. Bu vesileyle abone sayımın artması için benden fazla çaba gösteren, yorum yazan bütün izleyicilerime tekrar selam, saygı ve hürmetlerimi gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Güzel günlerde görüşmek dileğiyle.